Merhaba, Mesut Çevik. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videoda masamda Xbox One X kurulu. Yakın bir zamanda da umarım Xbox Series X kurulu olur. Fakat Xbox One X'e takılı olan kulaklık asıl inceleme konumuz. Corsair'ın HS75 XB model isimli kablosuz kulaklığı. Bu kablosuz kulaklık tamamen Xbox için dizayn edilmiş ve büyük ihtimalle eğer yeni nesil bir Xbox satın alacaksanız, mesela Series X'e sahip olacaksanız ya da Series S almayı planlıyorsanız göz önünde bulundurmanız gereken, denemeniz gereken kulaklıklardan bir tanesi. Neden mi? İlk olarak Xbox'la birebir çalışsın diye dizayn edilmiş ve Xbox'ın Dolby Atmos ses özelliğini destekliyor. Xbox'la eşlemek için Xbox'ın Gamepad eşleme butonuna basılı tutuyorsunuz. Kulaklığın güç butonuna basılı tutuyorsunuz. Hepsi bu. Konsola ekstra bir dongle, ekstra bir verici takmaya gerek kalmadan kulaklığınız mikrofonu dahil olmak üzere Xbox'la eşleşiyor ve oyun konsolunda bu kulaklığı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Tam 20 saat boyunca kesintisiz olarak çalışabiliyor tek şarjla ve en güzel özelliklerinden bir tanesi bana sorarsanız da 50 mm sürücüleriyle beraber Xbox'taki Dolby Atmos headphone özelliğini destekliyor oluşu. Yani stereo bir kulaklık ama Dolby Atmos sanallaştırılmış çevresel ses teknolojisi sayesinde seslerin destekli oyunlarda, destekli filmlerde nereden geldiğini ayırt edebiliyorsunuz. Net söyleyeyim, destekli özellikle Division gibi bir oyun oynarken çatışma sahnelerinde seken mermiler ve benzeri patlamaları çok net bir şekilde bu kulaklıkla işitebiliyorsunuz. Deneyime geçmeden evvel kutu içine bir bakalım isterseniz. Oldukça şık bir kutusu var. Dolby Atmos özelliği nedense oldukça küçük harflerle yazılmış ama standart bir kulaklıkta bu özelliği aktif etmek için ekstra ücretli üyelik istenirken burada kulaklığınız bu özelliği desteklediği için direkt olarak Xbox'ın menüsüne girip aktif edebiliyorsunuz. Altı çizilmesi gereken detaylardan bir tanesi. Kutuyu açtığınızda zaten Dolby Atmos'un kulaklık tarafından desteklendiği ve Xbox'ta nasıl aktif edebileceğinizi anlatabilen bir broşür, bir kart da kutu içerisinde en ön planda tutulanlar arasında, bunu söyleyeyim. Kulaklık çok güzel kemerli bir yapıyla beraber kutunun içinde muhafaza altına alınmış. Beraberinde mikrofonu geliyor. Mikrofonu çıkartıp takabiliyorsunuz. Mikrofon süngeri de yine kutu içerisinde ayrıca konumlandırılmış. Dilerseniz takıp çıkartabilirsiniz. USB-A'dan USB-C'ye oldukça uzun bir kablo, örgülü bir kablo geliyor. Çok kaliteli bir kablo bu. Şarj etmek için bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki kulaklığı elimize alıyoruz. Kulaklığın dış kısmında böyle kafesli bir yapı kullanılmış. Çok güzel duruyor. Gri renkli modeli var elimde. Corsair logosu da ortasına işlenmiş ve Kulaklığın kulağınıza denk gelen kısımları 50 mm'lik sürücülerde plastik malzeme ağırlıklı kullanılmışken geri kalanında metal malzemenin ağırlıklı olarak kullanıldığını görüyoruz. İşte taç kısmında, direkt olarak kulak petlerini tutan kısımlarda metal kullanılmış ki kulaklık daha sağlam olabilsin. 330 gram ağırlığa sahip, ultra hafif bir kulaklık değil ama ağır bir kulaklık olduğunu da söyleyemem. Tam olarak başınızın üstüne denk gelecek kısımdaki petler iyi düşünülmüşler, oldukça kalın bırakılmış. Rahatsız etmeden oyun deneyimi yaşayabildim. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Kulaklığın altında birçok kontrol tuşu var. Şimdi konsollar için dizayn edildiğinden dolayı konsollarda en fazla kullanılan şeylerden bir tanesi karşı tarafla sesli chat yaparak, grup chat yaparak oyun oynamak. Burada grup chatle oyun arasındaki ses yoğunluğunu ayarlayabileceğiniz bir düğmeye yer verilmiş. Altında güç butonunu görüyoruz. Diğer kısma geçtiğimizde ise ses açıp kapatma tekerini görmekteyiz. Tekerlek kademeli yapıda böylece çıt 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 ne kadar kademede olduğunuzu hissedebiliyorsunuz ama sonsuz dönüşe sahip. Yani sonuna kadar açtığınızda da dönmeye devam ediyor. Sonuna kadar kıstığınızda da dönmeye devam ediyor. Bu açık söylemek gerekirse hızlı bir şekilde ayar yaparken iyi ama sesi sonuna kadar açıp açmadığınızı anlamak için tahmin ediyorsunuz. Evet, herhalde sonuna kadar oldu çünkü daha fazla artmıyor diye düşünüyorsunuz. Bence burada bir limit konu koyulması benim kullanımım için daha ideal oluyor. Hemen aşağısında mikrofonu mute edip açtığınız bir butonumuz var ve tip C şarj portunu görüyoruz. Mikrofonu takmak istemezsiniz diye mikrofonun takılacağı bölme silikon bir kılıfla kapatılmış ama dilerseniz bunu çıkartıp mikrofonu çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz kulaklığa. Ve taktıktan sonra da kulaklık açık söylemek gerekirse geri dönüşte yapabildiği için mikrofondan çok rahat bir şekilde hem oyunu hem de chat'i yönetebilmenizi sağlıyor. Çünkü konuşma sesiniz çok az da olsa mikrofon üstünden direkt olarak içeri iletiliyor ki çok bağıra bağıra konuşmayın. Kulaklığın ergonomik yapısına gelecek olursak eğer, hani boynunuza alın daha sonrasında tekrar kafanıza geçirin diye dizayn edilmemiş. Yani kulak petleri içeri veya dışarı doğru dönemiyorlar. Açık söylemek gerekirse benim istediğim özelliklerden bir tanesi bu. Dışarı doğru dönebilseler de boynunuza almanız gereken durumlarda daha rahat bir şekilde kafa hareketi yapabiliyorsunuz. Ama kulak petlerinin büyük olduğu herhalde göz önüne alınmış. Daha sağlam bir yapı oluşturulmaya çalışılmış. Bu yüzden de ergonomik yapıdan biraz feragat edilmiş. Fakat kulağınıza taktığınızda kulaklığı hem kulağınızı çevreleyen çeperler çok rahat bir şekilde oturuyorlar. Burada hafızalı bir süngerimsi yapı mevcut ve terletmeyen, oldukça güzel, konforlu bir şekilde oyun deneyimi sağlayabilen bir tasarım oluşturulabilmiş. Peki oyunlardaki deneyim nasıl? Genel olarak şunu söylemem lazım ki Ses yüksekliği konusunda Corsair biraz daha çalışabilirmiş. Maksimum sese getirdiğinizde evet sesler duyulabilir oluyor, evet yüksek oluyor ama sanki birazcık daha gidebilirmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Hani kulağınızı rahatsız edip de kıstığınız bir yükseklikten bahsetmiyorum burada. En azından ben maksimum sesteyken de oyun deneyimi yaşayabildim. Keşke dedim birkaç tık daha olsaydı da patlama seslerinde falan birazcık daha o işin içinde kendimi dahil edebilseydim. Ses yüksekliği dediğim gibi bir tık daha iyi olabilirmiş. Genel olarak temiz, net bir şekilde basları, tizleri ve orta sesleri duyabiliyorsunuz. Film izlerken diyalog sesleri oldukça iyi. Çatışma sahnelerinde de merminin sekiş sesleri, işte sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor ayrımı çok net, kolay, rahat bir şekilde yapılabiliyor. Mikrofon kalitesi konusunda Corsair çok uzun bir zamandır iyi işler ortaya çıkartıyor ve yine mikrofon kalitesinde de bu kulaklıkta da çok iyi bir iş ortaya koymuşlar. Açık söyleyeyim, gerçekten de yeni nesil bir Xbox almayı düşünüyorsanız ya da şu anki Xbox'ınızla uyumlu, düzgün bir kulaklığa ihtiyacınız varsa bu kulaklık benim öneri listemde yer alıyor. Sadece tek çekincem var. Eğer çok yüksek sesli oyun oynuyorsanız, limitleriniz fazlaysa belki kulaklığın maksimum ses kısmında hani sizin canınızı biraz sıkabilir. Orada denemeniz lazım. Dediğim gibi biraz deneyeceksiniz. İşte bu maksimum ses benim için yeterli ya da değil diye kararı siz vereceksiniz. Bu videoda Corsair'ın Xbox için özel olarak geliştirdiği ve Dolby Atmos sanal çevresel ses desteğini de içeren HS75 XB kablosuz Xbox oyuncu kulaklığını inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.